Bakın küre dünyacılara bir şey anlatmaya çalışmıyorum. Çünkü onlar için eğim videolarına baksınlar. Kendi eğim deneylerini yapsınlar. Bir tane cep telefonuyla bile bu yapılabiliyor. Hatta şimdi daha kalitelisini de koyacağım inşallah. Kendi testlerini yaptıktan sonra bu konulara gelsinler. Yani bu konular düz dünyacı olduktan sonra konuyu anlamak isteyen, üzerinde araştırma yapmak, kendi deneylerini yapmak isteyenler için. Bakın şu kutup yıldızı. Şu da masamız. Bakın şurası merkezimiz olsun. 90 derece üstümüzde. Yani şu parmağımı koyduğum yer Kuzey Kutbu. Tamam, 1 derece gittim. Kamerayı hep kutup yıldızına doğru çevirerek 2 derece gittim, 3 derece gittim, 30 derece, 50 derece, 60 derece, 90 derece, 100 derece ve buz çemberine kadar gittim. Hala görünüyor değil mi? Bakın kenara kadar gittim. Hala görünüyor ve insanlar da diyor ki neden kutuplardan sonra görünmez? Ha, 23 dereceye kadar denizci kayıtları var. Bunu gördüğünü söyleyen arkadaşım var. Ama ben direkt kaynak bulamadım. Ama öyle geçiyor. Bulabiliriz yani. Ama neyse diyelim. Hadi ekvatorda kayboluyor diyelim. Bakın. Ama dünyanın ucuna gittim. Şimdi şu ekvator, şu ikisinin arası, şunu koyayım şuraya. Bakın Kuzey Kutbu, ekvator. Ekvatordan sonra kayboluyor. Peki bu neden oluyor? Üstümüzde gök kubbe var arkadaşlar. Dediğim gibi kürecilere şeyim yok. Yani anlamak isteyenler için. Ne yaptık? Bakın yine yerinde. Kuzey Kutbu'ndayım. Tam tepemde. Açıyı kaydırdım, kaydırdım, kaydırdım. Kenara doğru gittim. Ne oldu? Nereye kayboldu? Ekvatora geldim. Görünmeye başladı. Hop. Bakın. Yerine geldi kutup yıldızımız. Bakın kayıyorum. Daha ekvatora geldiğim an kayboldu. Ondan sonrası artık görünmüyor. Ha, bakın bu şeyin dışında kalırsa görünüyor. Hop ekvatora geldim. Görünmüyor. Geri döndüm. Görünmeye başladı açısına göre. Ve tam Kuzey Kutbu'na geldim. Tam tepemde. Yani bu mevzu sadece gök kubbenin büyüteç etkisini hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Hatta yüksekliklerini hesapladığımız zaman hep genelde 6300 kilometre çıkıyor. Ben de kutup yıldızının yüksekliğini hesapladım. Hatta hesabını burada paylaşırım.
Kilometre çıkıyor. Çünkü biz aslında gök kubbedeki yansımasını hesaplıyoruz gibi geliyor. Çünkü onların yükseklikleri biraz daha farklı. Ama hesaplarımızın farklı yöntemlerle aynı çıkmasının göstergesi biz gök kubbeyi bir projeksiyon gibi bunu yansıtıyor, kırıyor ve gök kubbedeki biz yansımasını ve yaptığı açıları ki çay bardağındaki kaşığın halini bilirsiniz. Biz o kaşığın kırılmasının uzandığı yeri tespit etmiş oluyoruz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Alın size kuzey ışıkları. Şu anda gördüğünüz lazerle desenleri olan bu uygulama. Bakın döndürerek arkadan yuvarlıyorum. Tekrar. Tanıdık geldi mi size bu? Yani kuzey ışıkları dediğiniz yıldızların dönmesi. Şimdi biraz daha geriden yapayım. Gördüğünüz gibi. İki şekilde dönme gözüküyor. Şu anda gördüğünüz gibi. Şu anda sola doğru döndürüyorum. Ve şimdi biraz daha dikleştiriyorum. Sistem bu. Bir büyüteç gök kubbeni aşağı yukarı aynı efektleri oluşturuyor. Eğer biz çevirdiğimiz zaman istiyoruz. Ama karşınıza gök kubbenin dik gelen ve eğik gelenlerde iki çeşit görüntü oluşuyor. Şimdi bunu biraz daha dikleştirelim. Maalesef. Şimdi tekrar bakıyoruz. Biraz zoom yapalım.